Tamam, bir yere geçelim.
Orada çekeriz.
Şuraya geçelim.
Önemli olan bu taraf.
Böyle yukarı çık, şuraya da gidelim. Çeksin. Şu anda çekiyor. Biraz beri gel.
Anne gelecek.
Çekiyor değil mi? Hı hı. O zaman bir dua edelim inşallah. Biraz beri gel. Amin. Ya Kerim ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Subhan ya Allah, ya Sultan ya Allah, ya Burhan ya Allah, ya Deyyan ya Allah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah, salatu vesselamu aleyke ya Kandil Nur Arşillah, salatu vesselamu aleyke ya Emine Vahiyillah. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin. Bu Cuma Şerif'in yüzü suyu hürmetine, bu ulvi makam yüzü suyu hürmetine, Ya Rabbi bütün dualarımızı kabul eyle, bütün günahlarımızı affeyle, imanımızı kamil eyle, amellerimizi makbul eyle, dinimizi dünyamızı mamur eyle. Ya Rabbel Alemin, dini mübini aziz eyle, din düşmanları zayıf ve zelil eyle, Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle, Müslümanlara güç kuvvet nasip eyle, Müslümanlara feraset basiret nasip eyle, dinine yardım edenlere yardım eyle. Ya Rabbel Alemin. Azerbaycan'da mücahitler şu anda Ermenilerin karşısında çarpışıyorlar ya Rabbi. Bu ulvi makam hürmetine onları muzaffer eyle, muvaffak eyle. Nasıl ki Bedir'de, Uhud'da rahmet melekleri ashab-ı kiramların arasına indirdin. Onların arasına da indirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Fatih Sultan cennet mekan 21 yaşında İstanbul'u fethetti ya Rabbi. Bu küffar alemin, Hristiyanların Kabe'si olan bu ulvi makamı camiye çevirdi ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda Türkiye'nin başında olan idarecilere de Fatih Sultan Mehmet gibi, onun heyeti gibi onlara da kuvvet kudret nasip eyle. Ordumuza nasip eyle. Ya Rabbim, ordumuzu her yerde, havada, karada, denizde muzaffer ve muvaffak eyle. Ya Rabbel Alemin, dini mübine yardım eyle. İslam adaleti yeryüzüne hakim eyle. Kur'an'ın hükmünü dünyaya, cihana hükümran eyle. Hazreti Kur'an'ın emrine göre yaşamayı nasip eyle. Hazreti Kur'an'ın nuruna, şefaatine, şifasına, rahmetine, bereketine nail eyle. Ya Rabbel Alemin, yeryüzünde Zulüm altında inleyen din kardeşlerimizi o zillete, o zulmete kurtar Ya Rabbel Alemin. Müslümanlara birlik, beraberlik, güç, kuvvet nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmetin bütün hastalarına şifalar ikram eyle. Ya Rabbim, bu kötü hastalığı başta Türkiye'mize, bütün İslam alemin arasında kaldır Ya Rabbi. Bizi Ya Rabbim günahlarımızla bizi cezalandırma Allah'ım. Habibinin hürmetine, bütün enbiyalar hürmetine, Hazreti Kur'an hürmetine bizleri bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün günahlarımızı affeyle. Nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Nefs-i emmare ve nefs-i levvamenin şerrinde bizlere emin eyle. Şeytan aleyhlanenin mekrinden emin eyle. Şeytanlaşmış insanların mekrinden emin eyle. Ya Rabbel Alemin, dini mübine yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, dini mübine yardım eyle. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle. Müslümanlara güç kuvvet nasip eyle. Müslümanların arasındaki tefrikaları kaldır Allah'ım. Gönüllerimizi birbirini sevdir Allah'ım. Birbirini sevmedikçe mümin olamazsınız. Mümin olmadıkça cennete giremezsiniz. Bu dar dünyada her zaman cennet amelleri bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, kötü huylarda, kötü amellerde bizleri uzak eyle. Bizlerden razı ol Allah'ım. Rıza-i Şerif istikametinde hayat sürdürmeyi nasip eyle. Ya Rabbim, bu ulu makamda, bu aziz günde Ya Rabbim sana el açmışız, sana yönelmişiz Ya Rabbim. Müslümanlara birlik, beraberlik nasip eyle. Kötü amel peşinde olanlara hidayetler nasip eyle. Kötü amelleri bizlere nasip eyleme Allah'ım. Bizlerden razı ol Allah'ım. Rızasından ayırma Allah'ım. Hastalar vardır Ya Rabbim. Benim gibi bir zayıften nice bekleyen hasta, dua bekleyen hastalar vardır. Hepsine şifalar ikram eyle. Ümmetin bütün hastalarına şifa ikram eyle Ya Rabbi. Hastahanelerde, evlerinde Ya Rabbim bu dermansız derde müptela olanlara da şifalar acilen ikram eyle Ya Rabbi. Görünür görünmez kaza belalarda bizleri emin eyle. Nefis ve şeytanın şerrinde, şeytanlaşmış insanların mekrinde bizleri emin eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi ahsenil kabul, niyetil hayr ve niyetil şifa, bi hurmeti sirri suretil Fatiha ma'as selavat.